Ve Zeynep hızlandı. Wow, hızlanıyoruz. Oley. Aa, keyif salıncakları. Keyif salıncakları. Harikasın. Hadi gel bakalım. Aa, burada bir şey var. Zeyzey. Bak bak. Böyle bir yer buldum. Geçiyorum. Aa, çok dar. Zeynep sıkıştım, yardım et. Ama geçtim. Hadi gel bakalım. Zeynep de geliyor. Yardım edebilirim. Çok dar bir alan. Aa, yardım edebilirim. Dikkat et, dikkat et. Wow, oley, buraya geçtik. Mehmet Efe nerede Mehmet Efe? Mehmet Efe'yi göremedik. Aa, gel gel gel, şu köprüden gidelim. Burada bir köprü var arkadaşlar. Biz şimdi bu köprüden gidiyoruz. Zeynep önden geçecek misin? Oley! Mehmet Efe ile Zeynep ne yapıyor? Sallanan beyaz köprüden geçiyorlar. Aa, Zeynep kaldı. Zeynep kaldı. Alta mı gidiyorsunuz? Çılgınlara bak neler yapıyorlar ya. Bu çılgınlar neler yapıyor? Ben şimdi çaktırmadan ne yapacağım? Bu yandan böyle koşa koşa pıtı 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 buraya geçeceğim. Ben geçtim diyeceğim. Aa, geliyor, çılgınlar geliyor arkadaşlar, çılgınlar geliyor. Mehmet Efe altlardan geliyor. Hadi bakalım, aleye geçtiniz.
Aa, top uçuyor.
Aa, aşağıda ne var? Ha, uçan top alanları var. Arkadaşlar. Aa, top uçuyor. Hadi inelim aşağıya, topa bakalım. Neden? Efe nasıl bir alan bu? Mehmet Efe nasıl zıpladın? İnanmıyorum. Aşağı mı düşeceksin şimdi? Aşağı, ay, aşağı düşüyor. Aşağı düşüyor. Gel, gel.
Ben de aşağı düştüm.
Gel bakalım, gel bakalım. Aa, Mehmet Efe en alta düştü. Wow! Arkadaşlar Mehmet Efe en alta düştü. Zeyzey, Zeyzey burada bir köprü var. Geçelim mi? Hadi gel bakalım. Bir de renkleri sayalım. Arkadaşlarına böyle renkleri öğretiyoruz ya.
Kırmızı.
Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, mor, yeşil, sarı, kırmızı. Evet arkadaşlar biz böyle bir köprüden geçtik. Zeyzey böyle gelir misin? Buradan geçiyoruz. Aa, pıtı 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 pıtı. <laughs> Bakın nasıl geçtim. Şimdi buradan atlayacağım. Hop, güm. Zeynep geliyor peşime. Hadi gelin gelin. Aa, bakın alta indim. Aa, top alan. İnemedim ama top alanına. Aa, daha aşağıya inemedim. Bakın burada bir makine var. Ne bu? Aa, bununla top atılıyor. Görüyor musunuz?
Ben inemedim. Oradan ine, in, oradan inme çılgın. Çılgına bak. Nereden iniyorsun çılgın? Dikkat et. Aa, şimdi ben de ilerliyorum. Neredesiniz? Oley, top alanındayız. Geldim, geldim. Bakın. Şimdi topları havalandıracaklar. Bakın, bakın, bakın. Aa, çocuklar. Çalıştırın makineyi. Çalışmıyor mu? Aa, arkadaşlar. Bu makine çalışmıyor. Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep düşersin. Topu bakın nasıl havaya atıyor. Düşersiniz, dikkat edin. Aa, topu nasıl havaya atıyor gördünüz mü? Zeynep. Gördün mü? Aa, nasıl eğleniyorlar, nasıl eğleniyorlar şu anda görmeniz lazım. Aa, topu attı, alta atarsan hareketleniyor. Buraya topları doldurursanız hareketleniyor. Gördünüz mü benim çılgınları? Aa, Mehmet Efe! Mehmet Efe bana bak. Ne yapıyorsun?
Yüzüyorum.
Yüzüyor musun? Aa, Mehmet Efe yüzüyormuş arkadaşlar. Mehmet Efe yüzüyor. Aa, Zeynep de yüzmeye başladı.
Boğuluyor.
Zeynep de yüzmeye başladı. Mehmet Efe yüzüyor. Zeynep yüzüyor. Harika bir alan. Top havuzunda yüzmeye devam ettiler.
Altında kurutma makinesi var.
Evet, o altı atman lazım. Altı atarsan yukarı toplar çıkıyor oğlum. Aferin oğluma. Bak bak bak. Aferin oğlum. Aşağıdan at. Aferin size. Bak oğlum nasıl çıkıyor. Aa!
Sayın Milas Keto, Sayın Melis Baykal, süreniz dolmuştur.
Görüyor musunuz? Aa! Bakın arkadaşlar, topları biz alttan koyuyoruz. Yukarıdan toplar yukarı doğru havalanıyor. Bakın bakın nasıl hareket ediyor toplar. Aa, nasıl hareket ediyor. Nasıl hareket ediyor toplar. Görüyor musunuz?
Var.
Bir sürü top koydular içine. Bir sürü. Bir sürü. Bir sürü top koydular. Arkadaşlar bu hava sistemiyle çalışıyor. Topları buradan. Evet, roket gibi değil mi oğlum?
Buradan çıkmıyor.
Evet, roket gibi. Hava sistemiyle çalışıyor. Rengarenk topları koyuyorsunuz. O toplar orada hareket ediyor. Böyle böyle oynuyor. Bakın bakın. Nasıl oynuyor görüyor musunuz? Aa! Ellerime de geliyor. Bak Mehmet Efe nasıl oynuyor toplar.
Çok hoş.
Evet.